Margot Robbie'nin güzellik sırları ve günlük rutinleri. Un altın kızı Margot Robbie, sade ama etkileyici güzelliğiyle milyonların hayranlığını kazanıyor. Peki bu doğal ışıltının sırrı ne? Margot'a göre güzellik, cildini dinlemek, vücuduna iyi davranmak ve kendine dürüst olmakla başlıyor. Sabah ışıltısı rutini. Margot güne ılık limonlu su ile başlıyor. Bu hem sindirimi destekliyor hem de cildine içten bir parlaklık kazandırıyor. Kahvesini sade, şekersiz içiyor ve ardından soğuk duş alarak cildini canlandırıyor. Cilt bakımında sadelikten yana. Yüzünü nazik, sabun içermeyen bir temizleyiciyle yıkıyor. Ardından nemlendirici sprey, tonik ve hafif dokulu serum uyguluyor. Güne başlamadan önce mutlaka yüksek korumalı güneş kremi sürüyor. "Cildimi makyajla değil, iyi bir nemlendiriciyle parlatmayı seviyorum," diyen Margot günlük yaşamda hafif makyaja önem veriyor. Margot'un makyaj çantasında ağır fondötenlere yer yok. Onun sırrı ışıltılı ama sade görünüm. Renkli nemlendirici veya bebek krem, krem allık, tarayıp şekillendirdiği doğal kaşlar, nemli dudak balmı. Ayrıca Margot, rujunu yanaklarına allık olarak da kullanmayı seviyor. Böylece makyajı her zaman taze ve genç duruyor. Gün içinde denge. Setlerde uzun saatler çalıştığı için enerjisini korumak adına dengeli beslenmeye büyük önem veriyor. Kahvaltıda genellikle yulaf ve meyve tercih ediyor. Öğle yemeğinde ızgara tavuk, sebze ve esmer pirinç gibi hafif ama doyurucu tabaklar yer alıyor. Şekerli içeceklerden kaçınıp bol su ve yeşil çay içiyor. Ve en önemlisi, gün boyunca cildini susuz bırakmamak için termal su spreyi taşıyor. Akşam sakinliği için akşam cildin nefes aldığı zaman birinci çift aşamalı temizlik yapıyor. Önce makyaj temizleme yağı, sonra köpüksüz yüz yıkama jeli. İkinci haftada 2 ila 3 kez nem maskesi veya vitamini serumu kullanıyor. Üçüncü cildini gece boyunca onarması için yoğun nemlendirici krem sürüyor. Ayrıca lavanta kokulu mumlar ve bitki çayı ile rahatlayarak uykuya hazırlanıyor. Güzelliğinin en büyük sırrı 7 ila 8 saatlik kesintisiz uyku. Margot'tan ilham veren güzellik felsefesi. Kusursuz görünmek değil, kendin gibi hissetmek güzelliğin özüdür. Cilt bakımında az ama etkili ürünlere inanıyor. Cildini olduğu gibi seviyor, zaman zaman sivilceleriyle bile barışık. Margot Robbie'nin güzellik sırrı, doğallık, disiplin ve iç huzur. Güzel görünmek değil, kendini iyi hissetmek onun gerçek makyajı. Ünlüler hakkında daha pek çok ilgi çekici bilgi için kanalımıza abone olmayı, videolardan ilk sizlerin haberdar olması için bildirimleri açmayı unutmayın.